Programımızdan herkese merhaba. Bugün sizlere Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Hastanesi Nöroloji Anabilim Dalı'nı tanıtacağız. Ve aynı zamanda multiple skleroz yani MS hastalığından bahsedeceğiz. Konuğumuz Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Hastanesi Nöroloji Anabilim Dalı'ndan Doçent Doktor Mustafa ÇAM. Hoş geldiniz Mustafa Hocam.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Başlamadan önce kendinizi bizlere tanıtabilir misiniz?
Evet, ben 2010 yılında nöroloji uzmanlığını aldım. Bir uzmanlık sürecinden sonra 2018 Şubat ayından beri Çanakkale Üniversitesi'nde görev yapmaktayım.
Evet.
Bu şekilde.
Hocam, Nöroloji Anabilim Dalı ne zaman kuruldu? Akademik kadronuz, fiziki alanlarınızdan biraz bahsedelim mi?
Tabii kuruluşu muhtemelen 2009'dur diye düşünüyorum. Benim başlangıç tarihi 2018. 3 kişiydik. Süreç içinde şu an 5 öğretim üyesi devam ediyoruz. Asistanlarımız da oldukça artmaya başladı. Daha da güçlenerek büyümeye devam ediyoruz.
Evet. MS hastalığı nedir? Ne kadar sıklıkla görülmekte?
MS hastalığı multiple skleroz olarak tanımlanıyor. Multiple çoklu olarak çevirebiliriz. Skleroz da skar dokusu yani iltihap dokusu gibi düşünebiliriz. Beyin dokusunda plak adını verdiğimiz hasarlarla giden, nedeni bilinmeyen, otoimmün dediğimiz nedeni bilinmeyen, plağın olduğu yere göre semptom verebilen bir hastalık olarak kısaca tanımlayabiliriz. Sıklık olarak dünyada değişik oranlar var ama genel olarak 100 binde 5, 300 arasında bir oran verebiliriz.
Coğrafi özellik taşıyor mu?
Taşıyor. Özellikle güneş ışığına ulaşamayan bölgelerde daha sık gözlüyoruz. Güneş ışığıyla temas edemeyen bölgelerde, kuzey ülkeleri gibi, Kanada gibi ülkelerde daha sık. Ama daha sıcak bölgelerde genel olarak daha az görüyoruz.
Evet. En sık görülen belirtileri nelerdir?
Az önce de dediğimiz gibi beyinde oluşan hasara göre bulgular ortaya çıkıyor. Diyelim ki gözle ilgili bir sinirde hasar olduğunda görme kaybı, genellikle tek taraflı. Duyusal dediğimiz merkezle ilgili bir hasar olduğunda duyusal yakınmalar, uyuşma, karıncalanma gibi. Onun dışında kasları hareket ettiren bölüm tutulduğunda felç gibi genellikle tek taraflı tutulum, idrar bulguları, yani beyindeki hasara göre bulgular görüyoruz.
Evet. Risk faktörleri var mıdır hocam?
Risk faktörleri değiştirilebilir, değiştirilemeyen var. Bazı genetik özellikleri mevcut. Aile Öyküsünde mevcut aile üyesi olanlarda daha sık görülüyor ama kesin bir belirteç değil. Yani bir ailede olunca çocuklarda olacak diye bir kural yok. Onun dışında kadınlarda daha sık görüyoruz. Yine dediğimiz gibi güneş ışığına az ulaşan yerlerde daha sık görüyoruz. Sigara içenlerde yine daha sık görüyoruz.
Evet. Bu hastalığın prognozu, seyri herkes de aynı şekilde mi yoksa farklı tipleri var mıdır?
Var. Heterojen dediğimiz bir hastalık. Her hastada aynı seyretmiyor. En çok görülen formu atak olup düzelen form. Bir atak oluyor, diyelim ki göz atağı. Büyük oranda düzeliyor. Sonra sessiz bir dönem oluyor. Bu ataklı form. Genellikle şimdi çıkan tedavilerle ataklı formdan gidişat, progresyon dediğimiz kötüleşmeyi düşürmeye çalışıyoruz. Onun dışında kötü giden formları da var. Baştan itibaren yürümeyi bozan, primer progresif dediğimiz %10-15 kadar o formu da var. Bir de bu ataklı formun ilerleyen formu var. Ona da sekonder progresif form diyoruz.
Evet. MS'le karışan hastalıklar var mı?
Var. MS aslında bir dışlama tanısı. Diğer hastalıkları ekarte ettikten sonra MS diyoruz. Yani beyinde plak dediğimiz lezyonlar başka hastalıklarda da olabiliyor. Vaskülit dediğimiz damarsal hastalıklar, bazı romatizmal kolajen doku hastalıkları, B12 yetmezliği gibi beyinde plak dediğimiz görünümlere yol açan hastalıklar oluyor. Bunları eledikten sonra MS tanısı koyuyoruz.
Peki atak ne demektir?
Evet, MS'te en çok görülen form ataklı form demiştik. Yani beyinde yerleşen bir plağa göre klinik belirti ortaya çıkması. En az 24 saat sürmesi gerekiyor atak dememiz için. Daha sonra genellikle kendi kendine düzeliyor. Ataklı form için söylüyorum. Biz bu süreci yine iyileşme sürecini hızlandırmak için özellikle en başta steroid tedavisi veriyoruz. Bir de atakla karışan durumlar var. Pseudo atak dediğimiz. Mevcut lezyonların ateş, enfeksiyon gibi nedenlerle tetiklenmesi sonucu atağa benzer durumlar oluyor. Bunu ayırt etmek bazen zor olabiliyor. MR'la bunu ayırt etmeye çalışıyoruz. Hastanın kliniğiyle de ayırt etmeye çalışıyoruz.
Peki bu hastalarda bizim lomber ponksiyon dediğimiz, LP dediğimiz belden sıvı alma durumunun sakıncası var mı?
Evet. Evet, bunu da özellikle konuşmak istedim. Hastalarımız bu konuda tedirgin oluyor. Felç kalır mıyım? İleride başıma bir şey gelir mi? Şeklinde sorularla karşılaşıyoruz. Tabii ki hastaya hiçbir şekilde zarar vermiyoruz. Tanı için gerekli, MS tanısı için ve sıvı aldığımız bölge boş bir bölge aslında. Yani santral sinir sisteminin bittiği, sadece sıvı olan bölgeden örnek alıp onu inceliyoruz. Bu konuda hastalarımız rahat olabilir.
Evet. Her MS hastası tedavi gerektiriyor mu?
Şöyle, hani MS tanısını koymak için bazı kriterler var. Bu sürekli güncelleniyor. En son 2017 yılında güncellendi. Yeni kriterler de bekleniyor. Yani sadece atak olan, bir atak olan hastalarımızı duruma göre gözleyebiliyoruz. Ama MS tanısı kesin koyduğumuzda tedavi hastanın kliniğine göre, şartlarına göre, ne bileyim kadınlarda gebelik durumuna göre çeşitli tedaviler düzenliyoruz.
Güzel. Tedavi demişken multiple sklerozun tedavisi nasıl olmakta?
Hı hı. Ya amacımız tabii onu da anlatmak gerekiyor. Otoimmün bir hastalık dedik. Yani periferdeki immün sistem hücrelerinin santral sinir sistemi dediğimiz beyin omuriliğe saldırısı nedeniyle olan bir hastalık. Nedeni şu an kesin olarak bilinmiyor. Bizim koruyucu tedavi dediğimiz durum immün sistemi baskılayıp beyindeki ve santral sinir sistemindeki hasarı <clears throat> azaltmaya yönelik verdiğimiz <clears throat> tedaviler buna yönelik.
Peki Mustafa Hocam, hastalar sizlere nasıl ulaşabilir? Nöroloji polikliniğine nasıl ulaşabilirler?
MS polikliniğimiz var. Çarşamba günleri yapıyoruz dönüşümlü olarak. <coughs> Onun dışında sürekli takip ettiğimiz hastalar var. Birebir de takip ediyoruz. Böyle şüphesi olan hastalar istediği zaman ulaşabilir, yardımcı oluyoruz.
Güzel. Son olarak bizlere söylemek istediğiniz, vurgulamak istediğiniz bir şeyler var mı?
Yani son zamanlardaki gelişmeler tedavi alanında oldukça etkili. Kesin tedavi yok ama bir 15-20 yıl öncesine göre daha başarılıyız. Progresyon dediğimiz ilerleme açısından. Eskiden hani MS polikliniklerinde tekerlekli sandalye sayısı çokken bu neredeyse 3 kata kadar azaldı son zamanlarda. Hani o yüzden moral bozmadan günlük yaşamımızı devam edecek şekilde hastaları telkin ediyoruz. Yaklaşımımız bu şekilde.
Programımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Katkılarınız bizler için çok değerli. Haftaya başka bir konuğumuzla görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.